Umarım herkes cips seviyordur. Bu kadar yeter herhalde. İlk misafirlerim geldi. Geliyorum. Partiye hazırız. Çok fazla kişi geldi. Oh, her şeyi tek seferde almayın arkadaşlar. Oh, atıştırmalık masamı yağmaladılar. Buna inanamıyorum. Neredeyse tek bir kırıntı bile kalmamış. Bir zamanlar dopdolu olan atıştırmalık masamdan kalanlar. Çok aç görünüyorlar. Oh, hayır hey! Siz öğle yemeği yemediniz mi? Ah, zar zor sağ salim çıktım. Onlara verebileceğim bir şeyler var mı acaba? Yukarıda ne var? Aa, bunları unutmuşum. Ama daha güzel olmaları için şeker waffle'ı zamanı. Çok güzel görünüyorlar değil mi? Her bölüme çubuk yerleştir. Bu sayede ellerinde tutabilirler. Sadece birkaç dakika sonra şeker waffle'ları. Muhteşem. Peki millet, lütfen beni ısırmayın. Hala aç mısınız? Güzel görünüyorlar değil mi? Sanırım parti zombileri onayladı. Öf, bana bir tane kalmış. İyi ki eve giderken en sevdiğim sosisli büfesine uğramışım. Hey Vicky, o nedir? Sosisli mi? Yok, pek bana göre değil. Ama bayağı da açım. Acaba öğle yemeğinde ne yesem? Tavuk? Taco da iyi olurdu aslında. Yok ama dün gece yedim zaten. Hey krep! Bu tam aradığım şey işte. Ay Vicky, o ketçap şişesiyle sorun mu yaşıyorsun? Pekala, krep karışımını dökelim. Bu sefer büyük krepler yapacağım sanırım. Ay, tavaya isabet ettiremedim. Bunlar bayağı ilginç görünecek. Cidden mi? Hala ketçapı o şeyin içinden çıkarmaya mı çalışıyorsun? Bir dakika, aklıma müthiş bir fikir geldi. Elinde boş bir ketçap şişesi mi var? İyice temizleyene kadar suyla yıka. Sonra krep karışımını içine dök. Şişeye koyacağın miktarı yapacağın krep sayısına göre ayarla. Bayağı bir krep karışımı oldu. Kapağı tak ve işte başlamaya hazırsın. Artık karışımı tavaya dökerken her seferinde ortalığı batırmaktan kurtulacaksın. Oo, bu bayağı büyük bir krep olacak. Pekala, şimdi çevirme vakti. Çok iyi oldu. Ve göz açıp kapayana kadar krepler birikti bile. Vay canına, bütün tabak sadece senin için mi Sofia? Hey Vicky, biraz ister misin? Bir sürü yaptım.
Film geceleri müthiştir. Yeterince atıştırmalık varsa tabii. Al. Benim mi doldurmam gerek yani? Kevin yapsın. Bu akşam harika görünüyorsun Kevin. Hı? Anladım. Doldurmamı istiyorsunuz. En sevdiğim bölümü kaçıracağım. Bu da ne? Hayır. Aradığım işte bu. Hey, bunun sorunu ne? Oh, şimdi ne yapacağım? Burada başka bir şeyler var mı? Bence bunlar işime yarayabilir. Eğlenceli bir atıştırmalık için çikolata, şekerleme ve patlamalık mısır tanelerini tavada karıştır. Sonra gösterinin tadını çıkar. Şeker ve tuz müthiş bir atıştırmalık oluşturur. Ve mısır taneleri patlamaya başlayınca neredeyse hazır olduğunu anlarsın. Cam soğudu mu? Tersine çevir. Bayağı iyi değil mi? Hala aç mısınız? Dalın. Kevin. Bu muhteşem. Çok sevimli. Oo, vay canına, etkileyici. Of, acıktım. Yiyecek bir şeyler var mı? Hey. Ah, mısır gevreği bu işime yarar. Ne? Kutu boşmuş. Tüh. Belki bu hardal işime yarar. Of, hayır, asla olmaz. Ay, şimdi ne yapacağım? Bir kase makarna yesem? Of, çok sade ve sıkıcı. Hey Tina, şuna bak, mavi makarna yiyor. Sence bunu yapabilir miyiz? Bence kesinlikle yapabiliriz. Mutfak önlükleri, şapka ve eldivenler tamam. Hazırız. Fanta'yı makarnaya eklemenin zamanı geldi. Bence bu kadar yeter. Rengi emene kadar güzelce karıştıracağım. Oldu. Mavi erişte yaptık. Çok sevimli görünüyorlar. Hadi deneyelim. Şerefe. Çok lezzetliler.
Ay aman teğet geçtik.
Hey, bu çok acayip. İzninizle. Ne gıcıksın. Film seyrediyoruz Adam. Dikkatli olsana. Şu Skittles açılmıyor. Gökten şekerleme yağıyor. Aferin Adam. Ay. Hey, şuna bak. Mor renkli gazoz mu? Bu şekerleme sayesinde. Bayağı müthiş değil mi? Bakalım bununla başka neler yapılabilir. Hey! Şu boş resim paletini görüyor musun? Şimdi daha iyi oldu. Biraz suyla şekerin üstündeki boya çıkıveriyor. Resim fırçasını buna sür ve patlamış mısırlarını daha ilginç hale getir. Şu renklere bakın. Bir süre sonra bütün kaseyi doldurabilirsin. Aç olan var mı? Bunları nereden buldun? Umarım tatları da görünüşleri kadar güzeldir. Kesinlikle öyle. Ah evet, müthiş. Bir daha normal patlamış mısır yemeyeceğim.
Hadi sağ git. Yenilmek üzeresin Liz. Hayır. Evet. İşte bitti. Benimki de bitmek üzere. Bir tane daha mı var? İyi olan kazansın. Hadi bakalım. İkimiz de istiyoruz. Pekala. İlk adımı kim atacak? Ne kadar gergin bir ortam. Aa, aa. Hadi ama bırak. Şekeri önce ben gördüm. Ver bana dedim. Cesedimi çiğnersin. Yapabiliriz. Bunu ayarlayabilirim. İnanamıyorum, kazandım. Ama bu haksızlık. Aynı görüşte değilim. Şekersiz kaldım. Ne kötü bir cumartesi akşamı ama. Keşke bunu değiştirebilseydim. Aslında belki de değiştirebilirim. Mutfak becerilerimi konuşturmam yeter. Hadi yapalım bakalım. Bir kaseyi gazozla doldur. Daha sonra birkaç damla gıda boyası dök. Rengin dağılması için karıştır. İşte böyle güzelce karıştır. Güzel. Sıra jelatine geldi.
Bütün paketi dökünce jelatini emmesi için karıştır. Bu kıvama gelince buzdolabına gitmeye hazır demektir. Bir buz kalıbı al ve karışımı her göze koy. İşte oldu. Kapağı kapat ve kalanını şırıngayla doldur. Bu sayede top şeklinde olacaklar. Evet, hepsini boşalt. Buzdolabında biraz vakit geçirdikten sonra böyle görünecekler. Bir sonraki adım küçük jöle lollipoplar gibiler. Hadi ama. Lizzie bunları görene kadar bekle. Şekerin güzel mi? Ben de kendiminkini yapmaya karar verdim. Benimki bitti zaten. Olmaz. Of, hep patronluk taslıyor. Lollipop zamanı. Güzel görünüyor değil mi? Tadı daha da güzel. Çok güzel bir aşçıyım. Gösteriş meraklısı.